Ankara Anlaşması ile ilgili örnek teşkil edebilecek üç adet iş planını inceleyeceğiz. Bu iş planlarını ben bu mailde göreceğiniz üzere yirmi sekiz Mart tarihinde o bu videoda gösterdiğim Facebook grubundan Ertuğrul Aytaç Bey'den istemişim. Tabii ki de kendi alanıma göre istemişim ve bunlar ücretsiz iş planı. Burada kendisi de belirtmiş. Bu iş planları örnek. Bundan yol alarak, bundan şey yaparak şey yapacaksın. Kendi iş planını oluşturacaksın. Siz tabii direkt olarak kendi branşınıza göre iş planlarını farklı insanlardan, bu videoda anlattığım insanlardan satın alabilirsiniz. Bunun dışında bu Ertuğrul Bey muhasebeciymiş İngiltere'de. Direkt kendisiyle de danışabilirsiniz aklınızdaki soruları. Kendisinin reklamını yapmış oluyorum fakat kesinlikle izin almadım. Kendisinin affına sığınıyorum. üç adet iş planı göndermiş. Bu iş planlarının burada modelleri yazıyor. Yani B iki B iş modeli yazıyor. B iki B, işte C iki vesaire. Bunlar farklı bir videonun konusu fakat hani direkt olarak müşteriyle kontak halindeki iş modeli ya da işte bir web sitesi aracılığıyla iş modeli ya da bir danışman temsilci aracılığıyla iş modeli gibi gibi böyle uzar gider. Şimdi e, baktığımız zaman burada iş modellerini ben sizin için indirdim. Bu videoda onları inceleyeceğiz hızlıca. Şimdi bakacağımız zaman burada diyor ki teknoloji, yani B iki B iş modelinde teknoloji business planı. Burada diyor ki yazılım geliştiricisi, developer'ı iş planı. Burada diyor ki bir e-ticaret giyim web sitesinin iş planı diyor. Şimdi hemen e-ticaret web sitesinden başlayalım. Görmüş olacağınız üzere burada, hatta şöyle şunu kapatalım. Burada şöyle şurada sizin için de çeviriyi açarsam çok da güzel olur diye düşünüyorum. Çeviri, belgeyi çevir, evet. Şimdi burada kendisi örnek teşkil edebilecek, yani dediğim gibi bu bir örnek, nasıl desem size. Şunu da şöyle yapayım. Bu bir örnek iş planı ve sizin aklınızda bir şey yer etmesi için, aklınızda bir plan oluşması için bunu gösteriyorum. Burada kendi reklamını paylaşmış. İşte tıklarsan demiş yüzde elli indirimle ilk ay planını oluşturabilirsin. on dolardan başlayan şeylerle demiş. Burada dediğim gibi bu videoda anlattım ben. YouTube'da aratırsanız ya da o Facebook grubunda sorarsanız bunu ücretli bir şekilde yapan Türkler de var. Onlara danışabilirsiniz. Dediğim gibi bu kendi reklamını yapmış. Burada e, bir nevi şey var. İçerik kısmı var. Burada başlangıçta birinci sayfadan itibaren yönetici özeti demiş. E, başarılı anahtarlar demiş. Misyon demiş. Şirket yine aynı şekilde özeti demiş. Bunları anlatmış. Ben şimdi size detaylı olarak çevireceğim. Burada kendiniz de göreceksiniz. Zaten dediğim gibi eğer bundan fazla anlamıyorsanız birine ücretli olarak yaptırmayı ya da danışmanla çalışmayı düşünebilirsiniz. Benim kesinlikle bu alanda bir uzmanlığım bulunmuyor.
Baktığınız zaman satışla ilgili bazı şeyler var. Personel diyor. Hemen şöyle biraz aşağı inelim. Evet, yönetici özetiyle başlamış. Şöyle şunu şöyle çevirirsek hemen size de yıl tabi düzgün çevirmeyecektir. Yıl bir sezon farklı açık giyim online arayan kadınlar için büyük bir olacak. Yani burada yönetici özeti diyor ya, yani sizinle ilgili iş planında özet. Sizin kendiniz hakkında özet anladığım kadarıyla. Güzel, yaratıcı açık giyim sunuyoruz. Tasarruf normalde mağazalarda mevcut. Geri çekilen moda için birine kısmı ödeyecek müşterilerimize aktarılır. Sıvı kültür eş sahipleri. Çok detaya girmeyeceğim. Şirketiyle sözleşme yaptı. Los Angeles, Kaliforniya. Yani burada bu iş planını okuyanı ikna etmeye çalışıyor anladığım kadarıyla. Burada da işte grafikte çok güzel. Bakın dediğim gibi yani size çok detaylı hazırlanmanız gerekiyor. O yüzden sizden ziyade ya bir avukatla ya da bunu parasını verin, parasıyla hazırlatın. Satış diyor. Burada gross margin ne demek bilmiyorum. Talep olabilir. Net profit. Bunları acayip şey yapmış. Ayrı ayrı güzel güzel um, detaylandırmış. Sonra burada anahtarların başarısı diye bir çevirirsek, başarının anahtarı diye çevirirsek, yine aynı şekilde şöyle bir alırsak sizin için. Surf için eğlenceli erişebilir bir web sitesi. Surf'ten kastı gezinti, yani web sitesini gezmek. Her zaman istediğiniz yeni bir şey bulmak, en sevdiğiniz mağazaya bir gezi gibi. Gelenek dediğim gibi tamamıyla ikna etmeye odaklı bir ve örnek, yani siz bundan yüzde yüz başarı bekleyemezsiniz. Örnek, yani sizin içerisinde bir iş planının içerisinde ne olması gerekiyor bunlardan bahsediyor. Sizin yani yapacağınızı söyleyeyim. Örnek veriyorum, bunu aldınız. Burada tamam bu başlıklar durabilir fakat bu içeriği tamamıyla değiştirmeniz gerekiyor. Hatta yetersiz bulduğunuz ya da fazla bulduğunuz kısımları da kendiniz eklemek ya da çıkartmak yapmanız gerekiyor. Çeviri gibi konuştum. Sıvı kültür giyim ve siparişlerin hızlı sevkiyat kalitesi vesaire. Şirket özeti demiş. Şirket kurucu ortaklığı demiş. Şirket sahipliği demiş. Startup özeti demiş. Burada yine aynı şekilde başlangıç maliyetleri çoğunlukla tasarım ve pazarlamadan oluşmaktadır. Likit Kültür'ün iki yüz altmış bin dolarlık yatırım ve kısa vadeli kredisi iki yüz bin dolar derken çok değil mi bu ya? Baktığımız zaman evet bu çok güzel bir tablo. Burada diyor ki yani startup'ın diyor başlangıç olarak başlangıç maliyetleri diyor. Yani sizin biz orada kuracağınız işin başlangıçta ne maliyeti olabilir? Mesela burada dediğim gibi başlangıç giderleri mesela. Burada listelemiş. Legal demiş. Yasal bin lira bir bin dolar olması gerekiyor. Bu ne anlama geliyor? Kırtasiye vesaire derken beş yüz. Bakın dediğim gibi ben şu videoda demiştim ki sigara içiyorsanız sigaranızın bile maliyetini yazmak zorundasınız. Yani orada orada Onu örnek göstermiştim. Burada çok güzel bir şey değinmiş aslında. Demiş ki kırtasiye giderleri, yani sizin orada kuracağınız bir e-ticaret web sitesi için bile kırtasiye giderlerinin beş yüz dolar. Tabii ki bu temsil bir rakam ama yani bunu bile listeye dahil etmiş. Bu güzel bir şey aslında. Yani baktığımız zaman broşürlerin dağıtımı mesela sıfır dolar demiş. Demek ki mesela broşürler için bir para harcamayacak. Burada yine girişim danışman, evet. Danışman için beş bin dolar diye mal etmiş. Insurance sigortası yine, yani burada net olmadığı için belki de bu rakamları yine listeye dahil etmiş. Fakat bu rakamlar kesin olmadığı için ya da İngiltere'ye gittiğinizde bizzat yapacağınız olduğu için, bizzat orada bu fiyatları öğreneceğiniz için şimdilik eklemiş listeye fakat sıfır dolar olarak bırakmış. İşte kiralama demiş, kiraya da iki bin dolar demiş. Bunlar tabii muhtemelen yani kira şimdi aylık bazlıdır, diğerleri tek seferliktir. Bunların daha detayına girilmesi gerekiyordur diye düşünüyorum. Tabii dediğim gibi benim bu alanda bir hiç uzmanlığım yok. Sizin bunu YouTube'da ya da o Facebook grubunda özelini hazırlatmanız gerekiyor. Kira ofis ekipmanları demiş on bin dolar. Yani ne demek? Siz bir e-ticaret web sitesi açacaksınız. Fakat açacağınız ofise, burada tabii ki bu temsili rakam, tekrar söylüyorum, on bin dolarlık bir harcama yapmanız gerekiyormuş gibi bir rakam. Yani siz burada kendi işinize göre iki bin dolar da yazabilirsiniz. Bu sizin bileceğiniz iş. Totalde dört yüz bir, oo, çok değil mi ya? Gerekli nakit dört yüz bir bin diye okumalı mıyım bunu? Hayır. dört yüz bir, ya o kadar çok rakam koymuşsun ki sen buraya. dört yüz bir olmamalı ya. Her neyse. Geçelim. Total rakamdan bahsediyor. dört yüz altmış dolar çok az geldi. dört yüz altmış dolar çok az gelecektir. Biraz iyi niyetli bir yaklaşım yaptık biz bunu. dört yüz altmış bin dolar dersek bu da çok olacak. Tabii rakamı çok abartılı yazdığı için gerçeği yansıtmıyor bu rakamlar. Kesinlikle örnek ama olsun yani siz de aklınızda fikir oluşmuş oldu. Startup funding demiş. Başlangıç finansmanı. Ben çok güzel kopya çekiyorum. Burada bakalım. Finansmana ihtiyacınız mı var? Hemen işte kendi yine reklamını yapmış. Web sitesinin bu planı hazırlayan şirket kendi reklamını yapmış. Yine burada bu uzar gider arkadaşlar. Baktığınız zaman çok grafiklerle çok doyurmuş. Bu çok güzel bir şey. Yaş, yani burada müşterilerin, bu web sitesinin müşterilerinin yaş oranlarını paylaşmış. Burada turkuaz rengi de göstermemesi ayrı olmuş. Tabii ben çok takıyorum şu an. Yine burada grafikler, istatistikleri paylaşmış. Bir, yani birinci yıl. Tabii bu arkadaş galiba büyük bir işe giriyor anladığım kadarıyla. Çünkü burada satış rakamlarından baktığımızda güzel rakamlar oynuyor. Evet. Dediğim gibi bu gidiyor. Böyle bunu şey yaparsınız. Kaydetmiyoruz. Bunları böyle incelersiniz. Ben size bunları koymama gerek yok ama mesela software developer demiş. Bir yazılım mühendisinin yazılım mühendisinin ortalama temsilen bir şöyle miydi, burada mıydı? Neredeydi o? Evet. Tamam. Şimdi burada yine kendi reklamını yapmış. Bu evet dediğim gibi. Burada bu yani size dediğim yani ilk dokümanda söylediğim gibi bunlar burada da görmüş olduğunuz üzere ya bu tamam şirketin kuruluşundan bahsediyor fakat sonuçta dokümanların eski olduğunu bile şuradan anlayabiliriz. Doc'lu yani Word yeni sürümünde DocX kullanıyor. Bu Doc'lu yani büyük ihtimalle çok eski bir doküman. Yine de siz yine kendi yine burada işte yönetici özeti, objeler, misyon, startup özeti, startup, teknoloji. Yani bu şu anda bir yazılım mühendisiyle ilgili bir startup. O yüzden biraz daha detaylı olacaktır. Burada yine marketin sorunlarını çözmek vesaire, problemleri çözmek. Burada yine bir grafik hazırlamış. Dediğim gibi bunlar temsil. Siz bunları kendiniz ya danışman şirketinize ya da hazır satın alacağınız kişiye iş planınızı söylüyorsunuz. O sizin için hazırlıyor. Çok özür dilerim. Baktığımız zaman burada birçok size söylemiştim daha detaylı olacağını. Daha çok doküman ağırlıklı bir plan hazırlamış. Bu da örnek teşkil ediyor. Yine bakacağımız zaman şurada bir en fazla bir madde teklif. Ne teklifi? Bir saniye. Şöyle bir aldığımız zaman hizmet olarak sunulan yazılım. Bakın mesela bu arkadaş yazılım mühendisi olduğu için, yazılım geliştiricisi olduğu için yani anlaşılan orada bir yazılım satmaya yönelik bir iş kuracak. Fakat bunun için de tabii ki yine paraya ihtiyaç var ve yine evden de çalışabilirsiniz. Fakat müşterilerin güvenilirliği açısından yine bir ofis kurmak makul olacaktır. Demiş ki bir ürünü müşteri için kullanımını kolaylaştıracak ve müşterinin ihtiyaçlarını karşılamak için mümkün olan en kısa sürede geliştirerek müşteri deneyimini geliştirir. Yani burada satacağı ürünün müşteriye olan katkısından bahsetmiş. Dediğim gibi ikna etmeye yönelik bir doküman olmak zorunda. Şimdi baktığımız zaman son bir tane kaldı. B iki B teknoloji şirketi, teknoloji girişimi işiyle ilgili artık her ne derseniz B iki B iş modeliyle ilgili teknoloji iş planı demiş. Yine reklamını yapmış. Bunları hep fark ettiyseniz farklı farklı şirketlerden alma ama olsun. Şurada seçim diyelim. Tamam. Şimdi burada da baktığımız zaman yine genel olarak hep aynı iskelet üzerine kurulmuş. Fakat detayları biraz daha farklı oluyor. Zaten hani tek bir iskelet olarak baktığınızda bunların bu üç iş modelinin de şuradaki üç iş modelinin de hepsinin teknoloji üzerine olması hepsinin zaten aşağı yukarı aynı olacağı anlamına geliyor. Fakat sizin burada örnek veriyorum işinize dair bir şey eklemek ya da çıkartmanız gerekiyordur. O zaman bunu kendiniz yaparsınız ya da işte sizin için iş planını hazırlayan bireylere bunu söylersiniz ki zaten o da bunu yapacaktır. Ee, yani şöyle yapalım, biraz daha pratikte gidelim. Siz bir berbersiniz, bir berber kuaförsünüz ve orada iş kuracaksınız. Başlıca şurada hemen şunun üzerine bakacak olursak sizin ne yapmanız gerekir? Hatta siz şey olun, grafik tasarımcı olun. Yani burada sizin özetiniz, misyonunuz, yani orada ne yapacaksınız? Buna dair birkaç şey. Burada işte başarının anahtarı diyor. Yine kendinizce bir şeyler. Burada highlights, şu kelimeyi bilmiyorum. Çevirir misin? Vurgular. Şirket özeti, yani orada kuracağınız şirketin özeti, şirket geçmişi. Burada Türkiye'ye dair bir şey verebilirsiniz diye düşünüyorum. Geçmiş performanslar diye düşünüyorum. Umarım yanlış çevirmemişimdir. Evet. Sonra market, yani burada kendinize göre çevireceksiniz işte. Aşağı yukarı ben sizin için bunu göstermiş oldum. Dediğim gibi bu alanda bir uzmanlığım bulunmuyor. Sadece bu videoyu izleyenlerin belki aklında bir soru işareti varsa ya da bir bilim, bir şey oluşması için bunu burada paylaşmış oldum. Anlatacaklarım bu kadardı. Bu videoyu da izleyebilirsiniz. Ankara Anlaşması dediğim gibi bu videoda anlattığım gibi iki bin yirminin son yılında aylarında bitiyor. Yani Aralık'ta bitecek. Dolayısıyla eğer bir böyle bir planınız varsa bir an önce acele etseniz iyi edersiniz. Daha fazla detay için bu videonun açıklama kısmında verdiğim gruba üye olabilirsiniz. Orada sorularınızı sorabilirsiniz. Dediğim gibi benim bu alanda bir profesyonelliğim bulunmuyor. Sadece bilgi amaçlı bu videoyu çektim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.